Üç kapıların oradayız.
Teras tatlıcısı.
Üç evet. Biraz tatlı. Volkan, Volkan Yılmaz.
Teras tatlıcısına geldik.
Volkan Yılmaz para avcısı. Para, para avcısı Okan Yılmaz. Okan Yılmaz'ın abi ağabeyi.
Evet alabilir miyim bir dakika?
Okan Yılmaz'ın Okan
Bir dakika Ali Bey'i de göster.
Merhaba. Ali Bey de görsün.
Okan Yılmaz'ın abi Okan Yılmaz.
Şu anda az önceki kesmişimdir büyük ihtimalle. Konyaaltı'ndan taksiyle, evet taksiyle geldik buraya.
Abi beni bununla beni dolandırmaya çalıştılar.
Taksiyle beraber geldik.
Sadece şu vet yazısı için benden 150 lira para istediler. <laughs> Veremedim. 20 lira verdim.
30 liraya pazarlık kurduk.
Ben ben sevgilimin ben ben sevgilimin adıdır diye onun mahatına ve adamın hasta oluşuna bu parayı verdim yoksa
230 lira.
Berkay Bey kirli
Vermez.
Aa diğer tarafta İlayda mı yazıyor?
Berkay Bey kirli çıkı çıktı. Bayağı para baydı.
adam hastaydı bir de kıyamadım.
Evet Berkay aramızdaki en zeki kişi, şey, en zengin kişi.
Şey biraz yufka
Söyleyemedi.
O kadar çok parası var işte.
yürekli bir insan. Yufka yürekli olduğum için kendimden utanıyorum.
Ya Ben onu söyleyecektim.
Birazdan tatlı yiyeceğiz. Ondan sonra 3 kap 3 kapılardan
Okan bir şeyler söyle.
Okan bir şeyler söyle.
geçeceğiz. Kale içine gireceğiz.
Okan bir şeyler söyle Okan.
Burayı bilen tek adam.
Merhaba.
Merhaba 212 ailesi.